Her nefis ölümü tadacaktır. Sonra bize döndürüleceksiniz. Ankebut elli yedi.
Kıymetli kardeşlerim, bugün hepimizi derinden ilgilendiren bir konuyu konuşacağız. Ölüm ve ölümün belirtileri. Ölüm, dünya hayatının en büyük gerçeğidir. İşte bu ilahi hakikat, kimse için değişmez. Ne zenginlik, ne gençlik, ne makam. Ölüm geldiğinde hiçbir şey engel olamaz. Hepimizin kaçınılamaz sonudur. Pek çok kişi ölümden korkar çünkü ne zaman geleceği belli değildir. Fakat gelen ecelin bazı işaretler verdiğini biliyor muydunuz? Vücudumuzdaki ölüm belirtilerini tüm detayları ile derledik. Ölümün belirtileri nelerdir? Ölüm belirtileri ne zaman başlar? Ölüm sözlük anlamı olarak bir canlının hayatının tam ve kesin bir şekilde sona ermesi demektir. Kolay bir şey değildir. Sevdiklerinizi bırakıp gitmek, yapacağınız işleri bitirememek ve bilinmeyene doğru bir yolculuğa çıkmak, ölüme yakın olmak ne demektir? Kimi zaman bir hafta, kimi zaman birkaç gün, hatta son saatler, ölümün yaklaştığını gösteren bazı belirtiler vardır. Bu belirtilerin ne olduğunu bilerek, sevdiğiniz kişilerle vedalaşabilirsiniz. Ölmeden önce yapmanız gereken bir şey varsa yapabilir ve huzur içerisinde bu yolculuğa çıkabilirsiniz. Belirtilerin sadece bir tanesi ya da birkaç tanesi ölümün yaklaştığını göstermez. Kendinizde ya da çevrenizde birinde hemen hemen hepsini gözlemlemiş olmanız gerekmektedir. Bunu fark ettiğinizde ise ölümünün yaklaştığı gerçeğini anlamak ve kabullenmek zorundasınız. Ölümün yaklaştığının belirtileri nelerdir? Bir canlı, bir insan ölmeye başladığında bazı belirtiler görülür. Bu belirtiler: iştah kaybı, enerji büyük oranda düşer ve günlük görevleri yerine getirme isteği azalır. Enerjiye ihtiyaç olmadığı düşüncesiyle yiyecekler ve içecekler daha az gerekli görülür. İnsan, en sevdiği yiyeceklerden dahi bir anda soğur. Son günlerde iyice yemekten ve içmekten kesilir, hızlı bir şekilde kilo vermeye başlar, uykuya düşkünlük. Aslında uykuya düşkünlük değil de daha fazla yatkın olmak diyebiliriz. Kişi normalden daha fazla uyumaya başlar. Ölüm yaklaştıkça vücudun metabolizması düşer, asosyallik. Ölüme yaklaşan bir kişi kendi içerisine kapanmaya başlar. İnsanlarla görüşmek ve onlarla vakit geçirmekten kaçınır. Kendiyle baş başa kalmak ve bazı şeyleri düşünmek ister.
Hayati belirtilerde değişiklik. Nabız yavaşlar ve bir süre sonra sanki yokmuş gibi kaybolur. Solunum değişiklikleri baş gösterir. Kalp atışları düzensizleşir ve tespit edilebilmesi zorlaşır. Kişinin tansiyonu devamlı olarak düşerken, böbrekler ise bir süre sonra çalışmayı tamamen bırakır. Ölüme yaklaşan kişinin idrarı artık kahve tonunda ya da pas renginde gelir. Tuvalet alışkanlıkları. Ölüme yaklaşan bir kişi yemekten ve içmekten kesildiği için bağırsak hareketlerinde de bir azalma olacağı bellidir. Bu yüzden neredeyse günde bir defa tuvalete giderler. Kasların zayıflaması. Ölüme yaklaşan kişilerin önceden rahatlıkla kaldırdığı bir eşyayı kaldıramadığını ya da en ufak eşyaları bile eline aldıklarında düşürdükleri gözlemlenir. Artık kaslarını kontrol etmekte zorlandığı gibi kaslarda zayıflamaya başlar. Bardakta su içmek gibi basit şeyleri bile yapamaz hale gelir. Vücut ısısında düşüş. Ölüme yaklaşan kişinin vücut ısısında düşüş gözlemlenir. Özellikle elleri ve ayakları sanki hiç kan yokmuşçasına soğur. Zaten hiç kan yokmuş gibi kan dolaşımı azalır. Kan dolaşımı iç organlara daha fazla odaklanır ve bu yüzden ellerine, bacaklarına ve ayaklarına daha az kan gider. Vücut hayati organları ayakta tutabilmek ister. Deride solukluk. Vücudundan kanı çekilen kişinin cildinde soluk bir renk olması muhtemeldir. Ölüme yaklaşan kişinin saçlarındaki ve gözlerindeki parlaklık solar. Cildi. Derisi artık beyaz ya da beyaza yakın sarı tonlarındadır. Diğer yandan deride mor ve mavi renklerde lekeler görülmesi de olağandır. Kafa karışıklığı. Ölüme yaklaşan kişinin beyni hala aktiftir. Fakat pek çok kez kafası karışabilir. Tutarsız davranışlar sergilemesi muhtemeldir. Etrafında olup biteni kavrayamadığı gibi geçmişi de unutmaya başlar. Kimi zaman halüsinasyonlar ya da çarpık vizyonlar görmesi muhtemeldir. Artan ağrılar. Vücudunun farklı bölgelerinde ağrılar meydana gelir. Bu ağrıların aslında var olmadığı ve kişinin sadece bunu hissediyormuş gibi olduğu söylenmektedir. Artık son yakındır. Bir insan eceli gelmeden ölür mü? Buna göre ecel, hayat süresi ve ölüm için takdir edilen zamanı ifade ettiğinden kaderle ilgili bir konudur. Bu sebeple canlıların her birinin yaşayacağı ecel tek olup kesinlikle değişmez.
Hiçbir canlı kendisi için takdir edilen zamandan önce hayat bulamayacağı gibi hakkında takdir edilen ölüm vakti gelmeden de ölmez. Ölüm, sekerat. Belirtileri nelerdir? Sekir kelimesi kişinin aklını kullanamaması ve aklıyla arasına giren bir engel şeklinde tanımlanmaktadır. Sekerat anında kişinin dalgınlık, acı, gazap, elem ve aşk gibi etkenlerden ötürü çektiği ıstırap ve baygınlıklar ifade edilmektedir. Sekerat insanın ölüm anında çektiği acıyı ifade etmektedir. Kur'an'da şöyle buyrulur. De ki, sizin kendisinden kaçtığınız ölüm mutlaka size ulaşacaktır. Sonra görüleni de görülmeyeni de bilen Allah'a döndürüleceksiniz. Cuma sekiz. Resulullah şöyle buyuruyor. Dünya müminin zindanı, kafirin cennetidir. Müslim, Zühd bir. Demek ki mümin için asıl özgürlük ve mutluluk ahirette başlayacaktır. Cenabı Hak bir başka ayette şöyle buyuruyor. Nerede olursanız olun, sağlam ve yüksek kalelerde bulunsanız bile ölüm size ulaşacaktır. Nisa yetmiş sekiz. Sevgili Peygamberimiz ise şöyle buyuruyor. Kabir, ya cennet bahçelerinden bir bahçe ya da cehennem çukurlarından bir çukurdur. Tirmizi, Zühd beş. Bu hadis, bize ölümün sadece bir son değil, aynı zamanda ahirete açılan bir kapı olduğunu gösteriyor. Ölüm, insanın yolculuğunun son durağı değil, asıl hayatın başlangıcıdır. Dünya, geçici, fani bir gölgeden ibarettir. Önemli olan, ardında mal, mülk değil, iyilik, dua ve güzel hatıralar bırakabilmektir. Her nefis ölümü tadacaktır. Ecel vakti geldiğinde ne bir saniye geri alınır, ne de ileriye atılır. O halde asıl hazırlığımız, bu kısa hayatın ötesine olmalıdır. Bir gün hepimiz aynı yolculuğa çıkacağız. Ve gerçek huzur, Rabbine kavuşanların yanında olacaktır. Kardeşlerim, ölüm gerçeğini unutmamak, hayatımızı daha anlamlı kılar. Çünkü biliriz ki vakit sınırlı. Yolculuk yakın. Allah Teala şöyle buyurur. Her nefis ölümü tadacaktır. Sizi imtihan etmek için hayırla da şerle de deniyoruz. Sonunda bize döndürüleceksiniz. Enbiya otuz beş. O halde bizler, kalbimizi temiz tutmalı, dilimizi zikre alıştırmalı, ellerimizi hayır işlerinde kullanmalı ve ölüm yolculuğuna hazırlıklı olmalıyız. Resulullah buyuruyor. Kabirleri ziyaret ediniz. Çünkü o size ahireti hatırlatır.
Müslim, Cenaiz, yüz altı. Allah'ım, bize ölüm anını kolaylaştır. Kabir azabından, ahiret korkusundan bizleri muhafaza eyle. Amel defterimizi hayırlarla doldur. Son nefesimizi imanla vermeyi nasip eyle.